Merhaba arkadaşlar. İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evet sizlerle dünkü yapmış olduğumuz çiçeklerin e, gözlük ipi yapmış olduğumuz yeşile nasıl monteleyeceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp zil butonunu açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni gelen izleyicilerimize hoş geldiniz diyorum. Beni izleyen arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum. Evet, bugün görmüş olduğunuz bu gözlük ipine çiçeklerimizi yapalım. Gözlük ipimiz arkadaşlar üç tane, bakın üç adet yaprak yaptım bu şekilde. E, ve bir, bir de diğer tarafına yapılacak arkadaşlar aynı şekilde. Daha sonra buradan birleştirilecek. E, şimdi çiçeğimizi aldık. Arkasına bırakmış olduğumuz ipimize iğnemizi takıyoruz. Bu şekilde. Ve takmış olduğumuz ipi hemen bu yaprağımızın yukarısından birleştiriyoruz. Yeşile bakın bu şekilde yeşil ipten geçiriyorum. Tekrar buradan ipimi ön tarafa şöyle çevireyim. Buradan arkadaşlar bu şekilde önden ipimi geçiriyorum. Daha sonra tekrar arka tarafa alıyorum ipimi. Sıkı olması için bu işlemi bir tane daha yapıyorum. Yani boncuğumuzun yan tarafından çıkarıyoruz ipim, iğnemizi. Buradan bakın arkadaşlar. Daha sonra tekrar boncuğun incimizin içinden batarak arkadan çıkarıyorum ve bir düğüm atıyoruz orada. Daha sonra ipimizi kesiyoruz.
Evet, ilk çiçeğimizi bu şekilde tutturuyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci çiçeğimizi de bir üstüne tutturuyoruz. Evet, bir bu renk, bir de bu renkten kullandım. Onu da hemen buraya arkadaşlar yine aynı yeşilin içerisinden ilk batışımızı yapıyoruz. Daha sonra arkadan yine ön tarafa bir geçiş yapıyoruz. Ve yine buradan arka tarafa geçiş. Tekrar arkadan ön tarafa geçiyorum. Ve yine buradan arka tarafa geçiş yaptım. Bu şekilde sabitleyip ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğim iki tane, bir tane de buraya yapılacak arkadaşlar. Bitmiş halinin fotoğrafını sizlere daha sonra atarım. Ee, şu an iki tane çiçeğim var elimde. Sadece tutturma işlemini göstermek için yapmıştım. Bir tane de buraya yapacağız. Üç tane de aynı şekilde öbür diğer tarafına yapacağız arkadaşlar. Bu da diğer tarafına başlamış olduğum yeşil. Bunu da aynı bu şekilde yapıp devam edip üç çiçek buraya, üç tane de buraya olacak arkadaşlar. Daha sonra aparatlarını takıp kullanacağız.
Evet arkadaşlar, bu çiçekler bu yazmalara da çok güzel olur, harika olur. Yazmaya, çiçekleri tek kendini mesela böyle bir yazmaya güzel bir arayol yaparak, benim örnek yazmamın mesela <clears throat> burasına çiçekleri bu şekilde tutturarak, yani yapraksız halini şu şekilde çiçekleri tutturarak çok güzel bir model oluşturabiliriz arkadaşlar. Yani hem yazmalara gidebilecek hem de e, gözlük ipine yapılabilecek güzel bir model, güzel bir çiçek modeli arkadaşlar. Üç boyutlu minyatür bir çiçek oldu. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bugünkü videom bu kadardır arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ee, kapatmadan önce her zamanki gibi kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.